Halil Bey, öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bizi atölyenize, evinize davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Halil Çiçek kimdir? Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Sağ olun. Ee, öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. yetmiş yaşındayım. Sivaslıyım. Sivas Divriğiliyim. Teknik Öğretmen Okulu mezunuyum. Elektrik bölümü öğretmeniyim. Ama yaklaşık yetmiş beş yılından bu yana sanatla uğraşıyorum. Sanatın birçok dalıyla uğraştım. Heykel, karikatür, resim, maketçilik, bunun yanında tiyatro, müzik de dahil birçok alanda uğraştım. Şimdi son dönemler takılar üzerine yapıyorum ama atıklardan takılar yapıyorum.
Evet. Evet, biz onları gördük Halil Bey. Ee, sanata olan ilginizi ilk ne zaman keşfettiniz? Yani nasıl oluştu bu?
Şimdi benim hocamın hocası İbrahim Safi. İbrahim Safi Azerbaycan kökenlidir. İnanılmaz bir usta bir sanatçıdır. Onun talebesi de tesadüfen bizim müşterimiz oldu. O da kim? İsmet İnönü'nün yaveri. Emekli Albay Suat Savaş Bey. E, bunu rahmet alıyorum. E, o bana aşıladı. O günden bugüne sanatı hiç bırakmadım.
Atık malzemelerini peki sanata dönüştürme fikri nereden çıktı?
Şimdi doğaya olan benim sanki bir borcum vardı. E, doğa hunhar kullanılıyordu. Onun için acaba e, dikkat çekmek e, istersem nereden başlayabilirim dedim. Onun için atıklara yoğunlaştım. Atıkları sanata dönüştürdüm. Çünkü atılıyordu. Hiçbir şey yaramıyordu. Hem çöplük olmasın diye hem bir şeylere yarasın hem de e, belki ileriye bir miras bırakmak için.
Peki Halil Bey, e, kök, kabuk, diş, boynuz, kemik gibi alışılmadık malzemelerle yapıyorsunuz bunu.
Hı.
E, peki e, sanatınıza bunlar nasıl dahil oldu?
İşte e, dediğim gibi doğaya bir borcumuz var dedim.
Hı.
E, bu atıklar ne olabilir derken e, akla önce kökler, kabuklar falan gibi girdi. Biraz da optikle ilgileniyorum ben. Semih Balcıoğlu diye eski bir karikatürist var. Cumhuriyet döneminin karikatüristlerinden. Onun bana e, bir lafı vardı. Anlatmak istediğin şeye mercek tut dedi. Ve herkes nereye bakıyorsa sen tersinden bak dedi. Şimdi bakışın adı özge bakış. Ben farklı bakmaya başladım. Yani herkesin baktığı yerden bakmamaya başladım. Daha derine baktım, daha detay inceledim. Gördüm ki o kadar çok atık var ki. Bunların içerisinde son dönemde endüstriyel atıklar dahil. Şimdi ben takılarımda ya da objelerimde endüstriyel atıklar da kullanıyorum. Ya aklınıza gelen her şey, yani istemediğim hiçbir şey kalmadı desem yeridir.
Evet. Çok güzel. Biz de şahit olduk zaten. Güzeli herkes yapar. Mühim olan çirkini yapabilmek diye bir sözünüz var sizin.
Evet, evet, evet.
Bununla ne anlatmak istediniz bu sözünüzle?
Şimdi güzelin ölçüleri vardır. Michelangelo soruyorlar, diyorlar ki nasıl yapıyorsun diyorlar. Diyor ki ben fazlalığını atıyorum. O içinde var.
Yani ben sıfır malzemeyle çalışmıyorum. Neden? Eğer ben diyorum ki sıfır malzemeyle çalışırsam bir gün gelecek yaptığım ürünler hepsi birbirine benzeyecek. Nitekim öyledir. Onun için ben farklı bakıyorum. Güzelin ölçüsü vardır. Yani o ölçülere uyduğunuz zaman güzel bir şey çıkar. Onu herkes yapar. Çünkü ölçüsü var. Ben ölçüsüz çalışıyorum.
Evet. Ee, Türkiye'de el sanatlarına ilgi nasıl? Yani sizce nasıl görüyorsunuz?
Çok e, karamsarım yani. E, sanat acı çekiyor, ölüyor. Ölüyor. Hele gençler çok hazin durumda yani. Şimdi bir savım var benim, fikrim var. Ben el beynin uzantısıdır gözüyle bakıyorum. Hatta bir üç H'li yöntem var. Sanatçıya soruyorlar, diyorlar ki sizce sanat nedir? Sanatçı nedir? Adam çok güzel bir cevap veriyor. Elini, beynini ve yüreğini kullanan insan. İşte bu üç H yöntemi. Hand, head, heart.
Evet.
Onun için bunun üçünün beraber çalıştığı toplumların geri kalması mümkün değil. Eğer ve mesela son dönemlerde yapay zeka ile ilgili e, bilim adamlarına soruyorlar. Diyorlar ki, çok hoşuma gitti bu soru. Yapay zeka bizi ne zaman geçer? Adam tek bir cevap veriyor. Ellerimizi kullanmayı unuttuğumuz zaman yapay zeka bizi geçer. Onun için el beynin uzantısıdır. Gençlerimiz ellerini ve beynini ve yüreğini kullanmadıkça toplum kötüye gider.
Bu da sizin gibi gençlere vereceğiniz, sanatsever gençlere vereceğiniz bir tavsiye niteliğinde bir soru.
Tavsiye niteliğinde ama şimdi Ege'de güzel bir laf var diyor. Ne kadar anlatırsan anlat, anlatabildiğin karşındakinin anladığı kadar. Dinlemeyi bilmiyoruz. Anlamayı bilmiyoruz. Yani sizin söylediklerinizi anlayacak bir kesim yok. Hitap edecek kimse yok. İlgi yok. Neden, niçin? Bakın güzel bir laf. Diyor ki zeka soruda yatıyor, cevapta değil. Ama soru soran yok.
Evet.
Soru sormasını unuttuk. Onun için bu kötüye delalet.
Evet. Peki Halil Bey, gelecekte düşündüğünüz bir projeleriniz var mıdır?
Vallahi ben yirmi yıldır Güzelbahçe'de el sanatları kursu veriyorum. Bakın genel el sanatları kursu veriyorum. Projene gel, malzemenle gel diyorum. Benim öğrencilerim öyledir. Ama yani yeterli ilgi yok. Yok maalesef. Ben isterim ki, isterdim ki, gönlümde yatan şuydu ki bir müze kurulsun. Bu mesela gıda ile ilgili bir şey olabilir. Orada atıklardan neler yapıldı, Atıklar Müzesi kurulsun. Sadece benim eserlerim değil. Atıklar Müzesi kurulsun ve korunsun. Ama maalesef yok. Öyle zaten bir müze de yok zaten.
Peki Halil Bey, nacizane benim bir sorum olacak size. Ee, Bu sergilediğiniz bu kadar güzel objeler, bu kadar çok detaylarla yaptığınız sanatları e, sizden sonra e, geleceği taşıyabilecek bir kişiler var mı?
Yok.
Yok.
Onu, onu söylüyorum, yok.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz siz bu konuda?
Yapacak bir şey yok. Yani elinden tutacağınız eli göremiyorsunuz. Çünkü el uzatan yok.
Heh.
Ben ben açık söylüyorum. Ben e, pazarda da herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Gençlere yardımcı, internetten soru soranlara yardımcı ol, olmaya çalışıyorum. Mesela son dönemde bir buçuk yıl ben proje üzerine uğraştım. C D'lerden takı taşı ve obje yaptım. Dünyada ilk yapan benim. Kimse de sormadı. Ki ben, benim YouTube'da da kanalım var. Orada da açıkladım. Uyduruk şeyleri, yüzlerce şeyler yapıyorlar. Beğeni yapıyorlar ama bizim benim, benim beğenilerim elliyi geçmiyor. Yapacak bir şey yok. Hazin son.
Peki son olarak sizi dinleyen, sizi izleyen izleyicilere iletmek istediğiniz, söylemek istediğiniz mesajlarınız var mıdır?
Vallahi ben yetmiş yaşındayım. Hala çalışıyorum. Özellikle benim yaş grubu ya da yaşlıların ya da boşta kalan, kendini boşta hissedenlerin muhakkak ellerini kullanacağı bir iş olsun. Bulmaca diyorlar ama bulmaca bir müddet sonra beyin ezberliyor. Onun bir önemi kalmıyor. Ya onun için elleriyle yapabileceği bir şeyler olsun. Kağıt kessinler, yapıştırsın hiç önemli değil. İlla güzel olmak zorunda da değil yani. Yeter ki oyalansınlar. Çünkü beyin öyle ki boş kaldığın zaman geçmişe sarıyor. Geçmişe sarınca girdap içerisinde yok oluyorsun. Alzheimer'da o tür hastalıkların ana nedeni de bu. Hiçbir şey yapmadığın zaman kendini değersiz de zannediyor. Çağımızda en büyük yanlış şeylerden birisi de sosyal yalnızlık. Paylaşacağın insanları bulamıyor. Hiç değilse onu bir şeylere dökmeli. Onun için ben olabildiğince hiç satılır satılma, ben bakmadım zaten şimdiye kadar. E, biliyorsunuz şu, satmadığım şeyler. E, onun için üretmeye çalıştım. Adı, adı yok bunun yani. Boş kalan zamanımı ben değerlendiririm. Tavsiyem bu gençler de olabilir, ev kadınları olabilir. Bakın evinde rızkını çıkartabilir insanlar.
Evet.
Ben mesela objeyi bir yüzük yapıyorum mesela on liraya mal ediyorum. Ama yüz elli iki yüz liraya satılabiliyor. Düşün ki bir ev kadını ya da bir genç evinde bunları çok rahat üretebilir. Örneklerini veriyorum. Her şeyi açıklıyorum. Ama maalesef gençler bir anda zengin olma peşindeler ve bu tür şeylere ilgi duymuyorlar. Ve bütün, sadece benim mesleğim değil. Bütün meslekler yavaş yavaş ele dayalı meslekler yok oluyor. Yani miras bırakamayacağız maalesef ya.
Evet.
Ama yine de her zaman açığım. Herkes bana ulaşabilir.
Evet.
Onun için e, bu işi yapmak isteyenlere elimden geldiği kadar yardımcı olurum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Şey, kapım açık.
Halil Bey, bu güzel sohbetiniz için tekrardan çok sağ olun.
Valla ben de teşekkür ederim. Sağ olun, varın. Gönlünüze sağlık. Yani şimdiye kadar çok röportajlar oldu.
Hep kendileri e, şeydi, yönlendirdi. Ama bana kendimi ifade etmeme fırsat bırakmadı. Diğerlerinde de bir fark kalmadı. Çok ilginç bir gazeteci, e, gazetede yayınladığı şeyde şimdi güya beni anlatıyor. E, diyor ki, yani övüyor mu dövüyor mu belli değil. Buradan diyor, Halil Hoca'nın kapısının önünden diyor çöp kamyonları hiç durmadan geçiyor. Yani her atılacak şeyi de biliyorum, atılmayacak.
Yani
Ben onu bildiğim için bir şeyler yapıyorum. Elbette benim atığım var ama olabildiğince ben az atık kullanıyorum. Orada övmüş mü oluyor, dövmüş mü oluyor? Sanki çöpten topladığı şeyleri diyor şey yapıyordu. <laughs> Hayır, öyle bir şey yok. Çöpten toplamıyorum, hayır. Ben gidiyorum değerli şeyleri buluyorum, satın alıyorum.
Halil Bey, inanın ki şu yaptığımız keyifli sohbet hiçbir şeyle paha biçilemez. Yaptığınız sanatı ve size olan bu denli duygusunu bize ve seyircilere aksettirdiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun. Ya gönlünüze sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
İşleriniz için e, teşekkür ederim.
Biz de teşekkürler ederiz.
Sağ olun, iyi ki varsınız. Sağ olun.
Çok sağ olun.